2024 yılı beni inanılmaz heyecanlandırıyor. O kadar içimi kıpır kıpır ediyor ki bazen böyle bir topluluğun içerisinde yer alırken kendi kendine bir yüzünde bir gülümseme oluşur ya veya da hiç sebepsiz böyle birden harekete geçip koşmak istersin, harekete geçmek istersin. İşte 2024 yılda ben de bu duyguları oluşturuyor. Düşünsene bir 2024 yılının sonuna doğru geldiğinde istediğin, hedeflediğin şeylerin yazılı sınavlarına girmişsin. O sınavlarda başarılı bir netice elde etmişsin. Mülakatları bekliyorsun. Düşünsene bir istediğin bir kitabın sonuna gelmişsin. İstediğin hedeflerine ulaşmak için bir adım öteye geçeceksin. Yani azimle, gayretle yol almışsın. 2024'ün sonunda neticesini görüyorsun. Yani ektiğin tarlanın meyvelerini toplama vaktinin geldiğini düşün. İşte böyle bir 2024 yılı için bambaşka bir dönem olabilmesi için arkadaşlar senin bugünden 2024 yılının ilk günlerinden harekete geçmelisin ki, emek vermelisin ki, alın teri dökmelisin ki bambaşka netice elde etmelisin. 2023 yılının 31 Aralık'ı bir neticeydi. 2023 yılının yaptıklarının neticesini gördün. 2024 yılında ise bambaşka bir netice elde edebilmek için harekete geçmen lazım. İşte tüm bu duygularla birlikte, içimde oluşturan kıpır kıpır heyecanla birlikte, kaymakam olmanın hayaliyle, o ilçeye gitmeyle, o kütüphaneye dokunmayla, o çocuklara dokunmayla oluşacak mutlulukla birlikte gel 2024 kaymakamlık sınavının ilk adımını atalım. Sınav hakkında detaylı bilgilere sahip olalım. Kitapları ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Videolardan bahsedelim. Şu süreci adım adım planlayalım. Evet, güzel bir girizgah olduğunu düşünüyorum. Haydi gel detayları konuşalım bir kahveyle birlikte. Şimdi kaymakamlık sınavını 2024 yılında kazanmayı kendine hedef olarak belirledin. Şimdi hocam bu hedefi ben adam akıllı bir şekilde yol almak istiyorum. Yani planlı ve programlı şekilde yola çıkmak istiyorum. Seni de bu süreçte yoldaş olarak kendime belirledim diyorsan haydi gel şu detaylara biraz bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim temel sistemimizde şu var. Hocam biz kaymakamlık sınavında hangi dersleri bitireceğini çok iyi bileceksin. Hangi derslerden nasıl soru dağılımı çıktığını bileceksin. Hangi derslere hangi sıralamayla bitirmen gerektiğini net olarak bilmen gerekiyor. İşte bunun için planlı programlı hazırlanman için görev kaymakamlık kitabımızın görev isminde yola çıkarak görev strateji takvimi oluşturduk. Şimdi hocam bak.
Görev strateji takvimini 40 günden oluşturduk. Hocam neden 40 günü seçtin dersen biz 40 günü tamamla bir 40 günlük daha yol haritası kendine belirle. 40 günü tamamla bir 40 günlük yol haritası daha kendine belirle. Hocam bu sınavın tarihi net olarak bilmiyoruz. Hocam Temmuz'da olabilir, Ağustos'ta olabilir, Eylül'de olabilir, Ekim'de olabilir. Arkadaşlar ortalama Ekim'de olsa yani 10 ayın var. 10 ayı da gün olarak değerlendirdiğimizde 300 günün var. Hocam Temmuz'da olduğunu düşünürsen 7. ay, Temmuz'da olduğunu düşünürsen yani 6 ay üzerinden çarptığında 180 günün var. Hocam o kadar irdeledik ki 2023 yılında kazanan öğrencilerimiz oldu, sınırda kalan öğrencilerimiz oldu, İstediği neticeyi elde edemeyen öğrencilerimiz de elbette ki oldu. Çünkü bu sınav sıralama sınavı ama ortak serzeniş neydi biliyor musunuz? Hocam keşke daha önce yola çıksaydık. Hocam keşke şu kaynakların canına daha önce okumuş olsaydık. Hocam sistemli çalışmadık seninle 2 ay kala 3 ay kala çalıştım. Eksik olan derslerim vardı. Maalesef istediğim neticeyi elde edemedim oldu. İşte biz o yüzden diyoruz ki gel erken yola çıkalım. Erkenden de ziyade zamanında yola çıkalım ki adam akıllı bir şekilde şu süreci yönetelim. Şimdi arkadaşlar 40 günlük strateji takvimimiz arkadaşlar toplamda 3 sayfadan oluşuyor. Yani masanın 3 A4'lük kısmına talibim. Hocam birincisi 40 günlük. Çalışma hedefleriyle yola çıkacaksın. Her çalıştığın güne bir tik koyacaksın. Peki devam ediyorum. Hangi dersler tamamlanacak dersler, tamamlanan dersler ve bunları bitirme sırası, bitirmen gereken stratejiler nelerdir? Bunları da tek tek belirttik. Peki bir diğeri arkadaşlar hangi alandan? GTN genel kültür alanından 50 soru çıkıyor. 50 sorunun dağılımı ne? Alan kısmından 70 soru çıkıyor. 70 sorunun dağılımı ne? Bunları da tek tek bu takvimde belirttik. Hocam biz bu takvime nereden ulaşabiliriz? Hukuköğretir.com'daki WhatsApp numarasından ben görev stratejik takvimini istiyorum dediğinde veya da kaymakamlık strateji takvimi istiyorum dediğinde ekip arkadaşlarımız sana ücretsiz olarak PDF olarak paylaşacaktır. Şimdi gel biraz da şu kaynaklarımızdan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar kaynaklar beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Böyle kaldırırken de problem yaşıyorum, zor oluyor. Şimdi arkadaşlar toplamda 11 adet kitap size gönderecek. 11 adetlik bir set sizi bekliyor. Şimdi gel şu kitapları tek tek inceleyelim seninle. Şimdi arkadaşlar kaymakamlık sınavında alan kısmından 70 adet soru seni bekliyor. Hocam 70 adetin 10 adeti iktisatlardan geliyor. 60 adeti ise arkadaşlar 60 soru. Yani sınav 120 sorudan oluşuyor. Yarısı sınavın %50'si hukuktan geliyor. Hocam nedir bu hukuklar? Anayasa hukuku, idare hukuku, mahalli idareler, Türkiye'nin idari yapısı. 4 bölümden toplamda 60 soru. Hocam bunun için bu işin reçetesi nedir?
Şimdi arkadaşlar Anayasa hukuku kamp videolarıyla birlikte Anayasa hukuku kitabının canına okuyacaksın. Bu birinci hedefimiz. İkinci hedefimiz arkadaşlar İdare hukuku. İdare hukukunun kitabıyla birlikte İdare hukuku kamp videolarının canına okuyacaksın. Bu ikinci hedefimiz. Bittikten sonra ne yapacağız? Hemen arkasından Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabını çözeceğiz. Arkadaşlar dikkatinizi çekmek istiyorum. 2024 yılı için hazırlanmış en güncel kaynaklardır. İçiniz, gönlünüz rahat olsun. Kitabımız da 10. baskıdadır. Şimdi ne yaptık? Anayasa hukukunu bitirdik, idare hukukunu bitirdik. Hemen geldik buradan soruları çözdük. Arkasından arkadaşlar insan hakları hukuku. Şimdi bizim kaynaklarımızın üstünde arkadaşlar şöyle bir ifade var. Zihin haritası tekniğiyle hazırlanmıştır. Hocam nedir bu zihin haritası? Şimdi arkadaşlar biz de kanun maddelerini, yönetmelikleri, anayasa metnini, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini fix olarak alıp kitaba yapıştırmıyoruz. Biz burada kendilerini bir bölüm başlığı oluşturuyoruz. Yani şemalarla anlatıyoruz. Şemalardan sonra altlarını çiziyoruz. Tamamen renkli baskıdır. Renkli renkli kutucuklar halinde oluşturuyoruz. Her bir parçayı diğer bir parça ile birleştiriyoruz. Yani birbiriyle olan ilişkisini sağlıyoruz. Yetiyor mu? Yetmiyor. Arkasından bu parçaları bütünle ilişkilendiriyoruz. Hocam neden bunları yapıyorsun? Bunları yaptığımızda senin bu hukuk metinleri içerisinde kaybolmanı engelliyoruz. Bir bütün halinde öğrenmiş oluyorsun, daha kalıcı oluyor. Öğrenme daha da kolay oluyor. Ve bir bakıyorsun ki bu kadar zor olan konuları bir bütün halinde önce parçalarla olan ilişkisini kuruyorsun. Sonra parçalardan bütünle olan birlikteliğini ortaya koyduğunda eksiksiz olarak öğrenmiş oluyorsun. Renkli baskı, şemalarla zenginleştirilmiş bir anlatım, zihin haritası tekniğiyle olayın gerçekten kolaylaştırmış olduğumuzu fark ediyorsun. Arkadaşlar bir diğer Tarih Soru Bankası Tedrisat arkadaşlar 5. baskısında kısa sürede kendi adından çok söz ettirdi. Şimdi en önemli kaynaklardan, kaynaklar arasında ayrım yapmıyorum ama baş ucu olacak kütük kitaplardan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu sınav kaymakamlık sınavı bir detay sınavdır. Yani mevzuatları çok iyi bileceksin. Hocam anayasa hukukunu bitirdim, idare hukukunu bitirdim. Bununla ilgili detay mevzuatları okuman gerekiyor. Mahalli idarelerle ilgili detay mevzuatları okuman gerekiyor. Türkiye'nin idari yapısıyla ilgili Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini okuman gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Bunun için senin mevzuatlar arasında kaybolmanı istemiyorum. Net olarak konuşacağım. Şimdi arkadaşlar toplamda 3 ciltten oluşan Görev Kaymakamlık Mevzuat kitabı arkadaşlar 4. baskıda. Şimdi anayasa hukuku mevzuatlarla ilgili konu anlatımı mevcut. İdare hukuku mevzuatlarla ilgili konu anlatımı mevcut. Türkiye'nin mahalli idare ve Türkiye'nin idari yapısı ile ilgili mevzuatlar mevcut. Toplamda 73 mevzuat artı 2 tane de özel tablolardan oluşan bölüm var. Toplamda 75 bölüm seni bekliyor. Toplam 3 cilt kitap. Hocam bunun yanında tabii hocam ben bunu bitirdim. Arkasından ne yapacağım? Arkasından soru çözmen gerekiyor. Birinci kitap yani Anayasa hukuku mevzuatlarıyla ilgili mevzuatları bitirdiğinde Anayasa hukuku mevzuatlarıyla ilgili soru çözümü yapacaksın. İdare hukuku ile ilgili mevzuatları tamamladığında yine idare hukuku ile ilgili mevzuat soru bankası kitabından mevzuat sorularını çözeceksin. Şimdi kameraman arkadaşımın da aklına gelen bir soruyu muhtemelen sizin de aklınıza geldi. Hocam görev kaymakamlık mevzuat kitabında yer alan sorular ile Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabında yer alan sorular aynı mı? Elbette ki değil. Burada yer alan sorular mevzuatların daha detaylı sorulardır arkadaşlar. En ince noktasına kadar göreceğiniz mevzuat soru bankasıdır. Burada ise Anayasa kamp, idare kamp videoları bittikten sonra, kitaplar bittikten sonra size gerçek bir öğrenme olmuş mu olmamış mıyın sentezini yapacak sorulardan oluşuyor. Farklı sorulardır. Bunun da altını çizeceğim. Evet, süreç dolu dizgin bir şekilde başlıyor. Hocam ben bu kitaplarla birlikte video setlerini bitirdim. Yani 2024 kaymakamlık eğitim paketini kitaplarla birlikte bitirdim. Anladım ki 11 adet kitap, tekil olarak 11 adet kitap seti bana gönderilecek. Aynı zamanda video eğitim setlerine de video paketlerine de site üzerinden erişim sağlayacağım. Buraya kadar bir problem yok. Ya hocam Türkiye ekonomisi ne olacak? İktisat ne olacak? Mikrosu var, makrosu var, Türkçe ne olacak? Bunun için arkadaşlar stratejimiz şu. Video eğitim paketinin içerisinde Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı ile ilgili videolar mevcut. Mikro iktisat, makro iktisatla ilgili konu anlatım soru bankası videoları mevcut. O videolarda PDF ders notlarıyla birlikte bitireceksin. İktisatların da Türkiye ekonomisinin de canına okuyacaksın. Hatta şunun da altını çizmekte fayda var. İnsan hakları hukuku arkadaşlar bu kitabın tamamında o video setinin içerisinde insan hakları konu anlatımı da yaptık. İnsan hakları video soru bankası da hazırladık. Merak etme, eksiksiz hazırlanacaksın. Hocam son bir şey. Türkçeden ne yapacağım? Türkçeden arkadaşlar yıl sonuna kadar, hatta sınav gününe kadar senden istediğimiz günlük düzenli 20 dakika kitap okuması yapman. Net. Bunun ilacı, bunun reçetesi budur. Hatta mümkünse sınava 3 ay kala da arkadaşlar günde minimum 30 soru çözmeni istiyoruz. 30 dakika 30 soruyla süreci tamamlamanı istiyoruz. Evet. Süreç uzun. Süreç yorucu. Yolculuk bir tık problemli olabilir.
Düşeceksin, kalkacaksın. Umudunu yani mumunu rüzgara karşı korumalısın. Kulaklarını etrafa karşı tıkalamalısın. Etrafındakilere şunu söyle. Ben bir hayal kurdum. Bu hayalin peşinden gideceğim. Ya sizinle, ya sizsiz ya da size rağmen. Kalk ayağa. Plan, proje hazır. Kitaplar hazır. Video eğitimler hazır. 2024 strateji takvimi hazır. Tutkuyla bu işe sarılacaksan, ben bu yola çıktım hocam, yolcuyum, sen de bu süreçte bana yoldaşlık yap diyorsan YouTube Hukuk Öğretir kanalını takipte kal. YouTube, Instagram Hukuk Öğretir sayfasını takipte kal ve eğitim sürecini Anayasa Kamp videolarıyla birlikte bir an önce başla. Neredeyiz biliyor musun? Hukuköğretir.com'dayız. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça kal. Bu işin sonunda bana bir sözüm var. O sınav kazanılacak, o yemekler ısmarlanacak.